Heyecanlandım gene ya. Ben çok heyecanlanıyorum böyle. Aynen, çaktırmayın. Merhabalar, bugün sizlerle şimdi Göksu Parkı'ndan sesleniyorum. Daha önce Kuğulu Park'taki buluşmamın videosunu koymuştum. Hatta onu izlemediyseniz şuraya bir yere linkini koyayım her zamanki gibi. Şuraya tıklayıp onu izleyin. Daha sonra bu da ikinci kısmı diye düşünebilirsiniz. Göksu Parkı'ndayız bugün de piknik için geldik. Duyurusunu da yapmıştım ve şimdi sizlere gelen arkadaşlarımızın bir kısmını gösteriyorum. Hazır mısınız? <laughs> Böyle arkadaşlarımızın bir kısmı şimdi tekrar tanıtıyoruz kendimizi, kısaca ismimizi söylüyoruz falan.
Merve.
Merveciğim hoş geldin. Bu arada ben çok fazla hoş geldin dedim.
Ben de Merve'nin ablası Neslihan.
Evet zaten çok benziyorsunuz gerçekten.
<laughs>
Bu sefer benzettim ve söyledim. Nerede ikizler?
Ben Ayda.
<laughs> Ha, buradasınız.
Ben Ayda.
Ayda ve Ayça.
Ayça.
Bilmiyorum benzerlik var mı kızlar?
Yok.
<laughs> Yok yok.
Yok.
<laughs> İkiz değiller.
Vildan. Vildan.
Vildan hoş geldin canım.
Esra.
Esra hoş geldin.
Cansu.
Cansucuğum çok güzelsin.
Merhaba, ben de Ayça. <laughs> Ben Eda.
Ayça'cığım harika. Neydi?
Eda.
Eda çok tatlısın.
Merve.
Merve ile Eda arkadaşlarmış ve 12 yaşındalar. Çok tatlılar. Beraber izliyor musunuz beni yoksa ayrı ayrı?
Evet.
Ay ne kadar tatlı.
Esra Feyza.
Bir anda sessizlik oldu Esra Feyza. <laughs> Herkes seni dinliyor.
Büşra.
Büşra çok tatlısın.
Beyza.
Beyza hoş geldin. Şöyle yaklaştırıyorum. Zoom atınca şey olmuyor.
Elif.
Elif hoş geldin. Elif kurabiye getirmiş size.
Ece.
Ececiğim hoş geldin.
İpek.
İpekçim hoş geldin. Saçındaki çok güzelmiş. Benim de yanımda var öyle benzer bir şey. Yanımda getirdim.
Ece.
Ececiğim hoş geldin.
Şevin.
Sevin'cim hoş geldin. Ne güzel değişik bir isimmiş kız.
Teşekkürler. Eda.
Eda. Eda bugün...
Kameradan kaçan Eda.
Bir saniye. Evet diyecektim. Eda geçen vlogumda ben çekilmek istemiyorum ya falan deyip kaçtı benden. Ben dedim ki niye kız dedim. Bugün çok şeysin.
Bugün kendine alıştım artık.
Alıştın artık değil mi? Artık sen YouTube bile çekersin bundan sonra.
Yakında.
Yakında.
Beklesinler takipçiler.
<laughs> Başlasın mı başlamasın mı? Bence başlasın. Neden olmasın ki?
Tabii.
Tabii ki.
Ama o kadar vaktim yok ya uğraşamam.
Hadi bir giriş yap. Bir video girişi yap bize.
Merhaba arkadaşlar. Size daha önceki videomu şurada linkini.
<laughs> Bak bak bak. Deniz taklidi mi yapıyor?
Şuraya şuraya ya da şuraya.
Şöyle bir yerlere. Bugün ne anlatacaksın bize?
Bu kadar.
O kadar.
Bugün piknikteyiz işte. Piknikte eğleniyoruz yani.
<laughs> Süper. Da Kuğulu Park'a gelen arkadaşlarımızdan canım.
Damla.
Gözlüklerin çok tatlı, Damla saçının rengi de hala güzel, hiç değişmemiş. Ve sanırım bu kadar. Şurada Göktürk'ü de göstereyim. Merhaba yalnız kovboy, ne yapıyorsun?
İzliyorum benden ne yapıyorlar diye.
<laughs> Aferin sana. Şurada da hazırlıklarımız başlamış bulunuyor.
Çok keyifli.
Ve daha sonra tekrardan sizlere merhaba derim. Şurada da hatta iki kişi geliyor. Onlara da canlı canlı merhaba diyelim. Kameraya karşı kızlar. Merhaba, hoş geldin. İsmini alayım hemen, sonra size yapacağım.
Rümeysa ben.
Hoş geldin.
Büşra.
Çok tatlısınız kızlar. Şimdi ben onlara da bir hoş geldin diyeyim. Daha sonra tekrardan devam edeceğiz. Görüşürüz. Değiyor kızlar. <laughs> Sonuç, özet bu. Değiyor.
Değiyor ama yorum geldikçe, yorum gelmezse o yüzden buradaki herkesten bundan sonra <laughs> aynen.
Yorum istiyorum.
O videoyu çekmek için bir video büyük ihtimalle 1 saat, 1,5 saat sürüyor. Ki makyaj olduğunda daha çok sürüyor. Onu yaptıktan sonra onun geri kalan kısımlarını ama ben düşünün 6-7 saat ayırıyorum. Ama siz bir yorum atamıyor musunuz? <laughs> Yani bir iki dakika çok güzel olmuş Deniz demiyor musunuz ya?
Ya ben
Ay ne güzel kurabiyeler.
Evet, neler var Deniz orada?
Çok güzel şeyler var. Börek var. Kuru pasta, kısır. Kısır hanginiz yaptı?
Ben.
Ay ellerine sağlık.
Canım konuşmuştuk ya.
<laughs> Çok güzel. Şu kurabiyeleri asılmış çek bize. Cookie Cups. <laughs> Arkadaşımızı Instagram'da daha önce paylaşmıştım. Çok güzel böyle, hatta özellikle bebek şeyleri, partileri için güzel şeylerini görmüştüm, kurabiyelerini. Bunlar da çok güzel olmuş ama başka şeyler için de tabii ki de her şey için yapıyorsun. Şey için, nişan için falan hepsi için yapıyorsun.
Nişan, düğün, bekar daveti, hepsi için yapıyorum.
Evet. Nereden ulaşacaklar sana söyle?
Instagram'dan ve mail adresinden bana ulaşabilirler.
Mail adresi neydi?
elifkalender@hotmail.com'dan bana ulaşabilirler.
Duydunuz arkadaşlar. <laughs> Kurabiyeleri şöyle bir gösterelim.
Biz daha önce de göndermiştik.
Evet.
Ama kendisini tanımıyorduk. Hani şey olmasın yani.
Harika. Aynen. Tanımıyoruz.
Torpil falan yok.
Şimdi tanıştık canım. Yok hayır.
Harika, her şey çok güzel.
Çok güzel. Ellerine sağlık. Çok teşekkürler. Burada da gayet güzel bir şekilde şimdi hafiften bir şeyler atıştıracağız. Daha sonra tekrardan görüşürüz diyorum. Siz de bir görüşürüz deyin hadi hep beraber.
Görüşürüz. Cıpa geliyor biz de Eryaman'ın diğer tarafından geliyoruz.
Merhaba.
Ay kız yerim ben seni. Ne habersin? Bıçağımı da getirdim.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle.
Kekimi kızımı alıp geleceğim demiştim.
Aa sendin o.
Evet.
Şimdi hatırladım. Bu fotoğraf değil, video çekiyorum seni. Yakalandın. <laughs> Gidiyor şimdi bir arkadaş da ona hemen bir video çekeyim dedim.
Çok kötü.
Adını söyle.
Peki. Zeynep ben.
Zeynep'ciğim.
Seninle tanıştığım için çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum. Hoş geldin. Güle güle diyorum sana. Bu arada yavaş yavaş dağılıyoruz. Ben böyle kalanlarla da bir şöyle kısa bir video çekeceğim. Şimdi Zeynep'i de uğurluyoruz. Çok teşekkür uğurluyoruz yani. <laughs> Yarışmaya veda ediyor falan diye. Çok teşekkürler geldiğin için.
Sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Şimdi gene çekmediğim.
Vallahi harika bir
Burada bir tatlıcık var. Dünya tatlısı. Merhaba.
Tatlı cadı.
Merhaba.
Merhaba da.
El sallayabilir misin?
Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba de.
Şey yapalım, ismi falan söyleyelim kameraya.
Merhaba.
Şöyle dönelim.
Beliz, Seçil.
Çok tatlı.
Anne kız Deniz'i görmeye geldik.
Çok sevindim.
Hoş geldin dedik.
<laughs> Hoş geldiniz.
Güzel piknik yaptık. Bol bol eğlendik. Biraz nazlı kızım var ama olsun.
Aynen ama çok tatlı. Onun o nazı yeter yani. Bak şimdi kameraya en azından bakabiliyor.
Hani Deniz abla, hani diyorduk ya ruj sürüyoruz. Bana da oje sür diyordun hani, hatırladın mı Deniz ablayı?
Bana da şey yapıyormuş. Bana da sür, bana da sür yapıyormuş. <laughs> Tekrardan bir hızlıca geçelim isim falan.
Şevin.
Nevik. Seni çekmiş miydim daha önce? Çekmiştim.
Ben ilk çıkıyorum. Nur.
<laughs> Hoş geldin Nurcuğum.
Kamerayı görünce.
Sonradan geldin ondan. <laughs> Sizleri çekmiştim zaten. Seni de çekmiştim. Ah, sizler yeni geldiniz. Siz kamerada yoktunuz değil mi? Var mıydınız yoksa?
Yok.
Hayır. İsminiz neydi?
Fatoş benim adım. Gamze.
Fatoş ve Gamze, hoş geldiniz.
Çiftimiz.
Fenerbahçeli ve bir Galatasaraylı var. Siz de isminizi söyleyin.
Aşıklar.
İrem. İrem.
İrem ve Murat. <laughs>
İrem ben. O da Murat. Aşkım.
Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Rüyada
Ondan sonra şimdi de bir şey yapalım. Sevgili YouTube'dan Sırma Hanım bize çanta göndermişti. Bunlardan şöyle birkaçını ayırdım. Onları birkaç arkadaşımıza verelim.
Sor bakın, bir tane soru sordu ondan istiyorum.
Bir tane soru sorayım. Ne soracağım? Ben gene bu durumda kaldım önceki gibi. Sen düşündün mü hiçbir soru?
Ne sormuştuk daha öncesinde?
Daha öncesinde
Doğum tarihini sordular. Doğum günü.
onu bilen çıkmıyor canım. Doğum günümü bilen yok.
Şubat. 20 16 25 16
Hayır. <laughs> Onu bilen.
19 Şubat.
Şubat. 3 Şubat. İlk şahidim. 26. 3 Şubat mı?
22. 19.
3 Şubat.
Anam bildi!
5 Şubat.
Ama bak. 3 Şubat. İlk defa bilen çıktı. Önceki şeyde de sormuştum ama kimse bilememişti. O kadar kişi vardı bir de.
Ya şimdi sıkı takipçi olarak.
Şimdi bir tane de küçük arkadaşımıza verelim tabii ki de. Bir tane YouTube çantası.
Ay teşekkür ederim.
Ay. Çok güzel. Bir tane de şimdi benden başlayarak sayalım. Daha önce de öyle yapmıştım. Bu sefer 32. kişi olsun. 1, 2, 3, 4. İkinci kişi de.
Dur bir saniye, içi boş olsun.
<laughs> Boş mu?
Evet.
Sana da bir tane çanta çıktı.
Evet, Eda da YouTube aldı.
Ve
Gördün mü çantayı? Çantanın dışı da güzel.
çantanın dışını gösterelim bir de.
Evet.
Orada da YouTube yazıyor.
Bunu da kendisi YouTube göndermişti.
Evet, şöyle bir YouTube tişörtümüz var.
Tamam. Vale Kupakis kanalıyla ilgili bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Büyüyünce ne olacaksın Deniz videosu vardı. Orada en küçükken Deniz ne olmak istiyor?
Evet.
Evet. Gazoz.
Aferin kız. Tişörtün sahibi. <laughs> Nasıl hediye alınır videosunda Göktürk bana ne hediye?
Hayır şöyle bir şey.
Evet boyun yastığı vardı.
Kolye.
Evet, boyun yastığı. <laughs> Senin oldu, evet.
Evet, o zaman.
Şimdi birkaç tane daha hediyem var.
Şakacı.
Ne yapacağımı şaşırdım o lip balmı görünce.
Bileceğim. Ay ben de
Bana dair en iyi gerçekte söylediğim, en sevdiğim yemek ne?
Mantı.
Aferin kız!
Ya inanmıyorum.
Bileceğim demiştim.
Ama o bayağı hazırlandı ya. Gerçekten. <laughs>
Malakupa Kızı izleyen var mı burada?
Evet.
Neden Deniz'i takip ediyorsunuz?
Çok içten olduğu için. Çok samimi. Deniz olduğu için. <laughs> Deniz Nail artlarını çok beğeniyorum ben.
Videoları çok akıcı.
Çok zevkli videolar çekiyor.
Nail artlar. Harika.
Güzel. Çok tatlı.
Gülüşü çok şeker.
Eşinden tam çok neşeli.
Güzel gidiyor.
Günümüzü güzel geçiriyor.
Eşinden tam destek alıyor diyor.
Evet, bugünkü buluşmamız da böyleydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biz çok fazla zevk aldık. Çok eğlendik. <laughs> Bitmesin. <laughs> Her şey çok güzeldi. Gelen herkese çok teşekkür ederim. Tanışmak çok güzeldi. Gerçekten çok mutlu oldum. Her birinize çok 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 tek tek teşekkür ederim.
Biz de çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu olduk.
Bir sonraki vlogda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Merhabalar, sizlere bugün Ankara'dan sesleniyorum biliyorsunuz. <laughs> Alkışlar başladı. <laughs> Bir arkamı dönüyorum.
Sevdiysen yani.
Ay yürü.